Kalbimiz bir teselli, diş sağlığı bir sanat.
Yukarıdan daha iyi olmaz mı şurada?
Dental Bir yıldız Yıldız gibi parlayın.
Karar verin Melis, buraya yolluyor. Merdivende mi oldu?
Bizde gelin birlikte gülelim. Her şey
Tamam, geçin öyle o zaman. Kimler geliyor? Gelenin arkasına alalım kesecekleri.
Çıkın abi, çıkın. İsmail abi gel.
Özele bakarız sana, her şey yolunda. Gülüşürüz, parlak olsun, bizim işimiz bu. Kapanış bir teselli, diş sağlığı bir sanat.
Siz geçin böyle.
Tamam mı çocuklar? Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Altınova Diş Kliniği bugüne mahsus olan bir diş kliniği değil. Dededen toruna olan bir şey. Rahmetli babam torunlarına güzel bir meslek bıraktı. Ve şu anda da onu yani 100 yıllık bir mesleğin devamını torunları getiriyor. Ona da teşekkür ediyorum böyle bir şey açtığı için. Bugün belediye başkanımız açılış yapacaktı ama çok önemli bir toplantısı çıktı. Gelemedi. Altınova Belediye Başkan Yardımcımız da aynı şekilde bir meclis toplantısı vardı. Ona katılmak zorunda oldu. O yüzden açılışı biz yapıyoruz. Bütün buradaki herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok güzel bir şeyler kardeşlerimiz sunacaktır size. Bütün hekim arkadaşlarımıza ve kadrosu olarak hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Açılışa geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için. Teşekkürler.
Nacizane ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sayın misafirlerimiz. Şimdi açılışı kardeşim yapacak. Tekrar hoş geldiniz. Artık söyleyecek bir laf bulamıyorum. Sağ olun, var olun.
Tülay kurdeleyi kaldırın biraz yukarı.
Dental Altınova, gülüşün parlasın.
Biraz daha aşağı.
Diş sağlığında bir numara, hep yanındayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güler yüzlü hekimler en iyi.